Merhabalar sevgili 12. sınıf öğrencileri, Tarih Kervanı kanalına hoş geldiniz. Ben tarih öğretmeni Şakir İleri. Yazılıya hazırlık için genel tekrar mahiyetinde videolar çekiyorum arkadaşlar. Birinci ve ikinci ünitelerin videolarını hazırladım. Kanalımda mevcut. Orada ulaşabilirsiniz. Bu da üçüncü ünite olan Atatürkçülük ünitesi ile ilgili bir video olacak. Genel olarak ilke ve inkılap ağırlıklı bir ünite sevgili gençler. YKS'ye hazırlanan arkadaşlarımız da buradan, bu videodan faydalanabilirler. Genel tekrar mahiyetinde. Evet, vakit kaybetmeden videomuza geçelim diyorum sevgili gençler. Evet, yapılan inkılaplarla devam edelim. Hangi ilkeyle ilgili olduğunu arkadaşlar bulmaya çalışacağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, baktığımız zaman arkadaşlar hem kalemimizi şöyle bir değiştirelim. Evet. Hem cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir hem de milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir diyoruz. Evet, tekke ve zaviyelerin kapatılması arkadaşlar, şunu unutmayın. Din ile yakından uzaktan ilgili bir şey çıkarsa, inkılap karşınıza gelirse muhakkak laiklik ilkesi diyeceksiniz. Evet, ayrıcalık belirten ünvanların kalkması eşitsizliğe aykırı olduğu için halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Atatürk'ün halkçılık ilkesine göre kimse kimseden üstün değildir. Herkes eşit seviyededir arkadaşlar. Evet, Teşvik-i Sanayi Kanunu'nun kabul edilmesi tamamen devletçilik ilkesi ilgilidir. Kapitülasyonların kaldırılması ekonomik bir gelişmedir ama milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir arkadaşlar. Milli ekonomiyle ilgili olduğundan, özellikle ekonomi bağımsızlaştırılmasıyla ilgili olduğundan dolayı milliyetçilik ilkesi ilgilidir. Evet, kabotaj kanunun kabul edilmesi, bu da aynı şekilde arkadaşlar. Normalde ekonomik bir girişimdir fakat ilke olarak milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Arkadaşlar bu iki ilkeye dikkat edin. Bu ikisi gelir genelde ve öğrenciler genellikle devletçilik ilkesini işaretlerler burada. Bu hataya düşmeyin sevgili gençler. Evet, medeni kanunun kabul edilmesi gençler burada iki durum söz konusudur. Özellikle medeni kanun dediğimiz kanun kadın erkek eşitliğini öngörür. Tamam mı? Birçok alanda. Mesela mirasta eşitlik, işte tek eşle evlilik, şahitlik, istediği mesleğini seçebilme gibi.
Bu durumda arkadaşlar eşitsizlikleri giderdiği için halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Aynı zamanda arkadaşlar biraz daha yani şeriat kanunlarından ziyade yeni kanunlar ortaya çıkarttığı için de laiklik ilkesiyle ilgilidir diyoruz. Tamam mı? Yalnız şuna dikkat edin. Siyasi haklar medeni kanuna girmiyor arkadaşlar. Medeni kanun 1926 yılında yapılan toplumsal alandaki yenilikleri kapsarken 1930'dan sonraki kadınlara verilen haklar ise siyasi haklardır. Bunları karıştırmayalım. Evet, beşer yıllık kalkınma planlarının hazırlanması tamamen devletçilik ilkesi ilgilidir. Şeriye ve evkaf vekaletinin kaldırılması. Şeriye arkadaşlar din işlerini yürüten kurul. Evkaf vekaleti de vakıflarla ilgili arkadaşlar bir durum. Dolayısıyla laiklik ilkesiyle ilgilidir diyoruz. Cumhuriyetin ilan edilmesi başlı başına cumhuriyetçilik ilkesi ilgiliyken aynı zamanda doğrudan halkı ilgilendirdiği için de halkçılık ilkesine girer arkadaşlar. Evet, yabancı işletmelerin satın alınması, yani bunların millileştirilmesi arkadaşlar. Dolayısıyla milliyetçi ilkesi. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi iki tane ilkeyle ilgilidir. Seçme ve seçilme dediğimiz hadise arkadaşlar Cumhuriyetçiliğin zaten anahtar kavramları arasındadır. Aynı zamanda daha öncesinde erkekler oy kullanabilirken kadınlar kullanamıyordu. Bu adaletsizliği de ortadan kaldırdığından dolayı halkçılık ilkesiyle ilişkilidir diyoruz bu ilke, bu inkılap. Evet, Türkiye İktisat Kongresi. Bakın arkadaşlar adı üzerinde Türkiye İktisat Kongresi. Bu da diğer ismi İzmir İktisat Kongresi olarak geçer. Milliyetçilik ilkesiyle ilişkilidir. Ama ikinci aşamada devletçilik ilkesiyle de ilişkilendirilebilir. Halifeliğin kaldırılması arkadaşlar. Bakın unutmayın bunu. Yönetimle alakalı atılan, yönetimle ilgili atılan bütün adımlar aynı zamanda cumhuriyetçilik ilkesiyle ilişkilidir diyoruz. Halifeliğin kaldırılması. Bir de halifeliğin dini yönünde olduğundan dolayı arkadaşlar laiklik ilkesine de girer. Evet, çok partili hayata geçiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine yönetimle alakalı bir durum, ilgili bir durum. Özellikle seçme ve seçilme ile ilgili bir durum var. Cumhuriyetçi ilkesiyle ilişkilidir. Şöyle bir soru gelse desek ki ilk kurulan parti 1923 yılında kurulan Cumhuriyet Halk Fırkası'dır. Ardından da Kazım Karabekir, Rauf Orbay gibi şahsiyetler tarafından Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da kurulmuştur. Bu durum Atatürk'ün hangi ilkesiyle ilişkilidir diye sorarsa arkadaşlar, Cumhuriyetçilik diyeceksiniz. Evet, 1921 ve 1924 anayasaların hazırlanması yönetimle alakalı bir durum arkadaşlar. Dolayısıyla da Cumhuriyetçi ilkesine girer. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bizim 4 tane anayasamız var. 1921 Anayasası, 1924 Anayasası, 1961 Anayasası ve 1982 Anayasası, tamam mı? İlk anayasamız arkadaşlar 1921 Anayasası'dır. Hala Cumhuriyet ilan edilmemiştir. Tamam mı? En uzun yürürlükte kalan anayasamız ise 1924 Anayasası'dır. Tamam mı? Yani Cumhuriyet'in ilanından sonra arkadaşlar hazırlanan anayasadır. 1961 Anayasası ise bizim en demokratik arkadaşlar, en demokratik anayasamızdır. Şu an yürürlükte olan anayasamız ise sevgili gençler 1982 Anayasası'dır diyoruz. Tamam mı? Şu an devam eden anayasamızdır diyoruz. Evet. Soyadı kanunu arkadaşlar ayrıcalıkları ortadan kaldırdığından dolayı halkçılık ilkesiyle ilişkilidir. Etibank'ın kurulması ekonomiyle alakalı bir gelişmedir. Devletçilik diyoruz. Medreselerin kapatılması arkadaşlar dini bir olgu olduğundan dolayı laiklik diyoruz. Ordunun siyasetten ayrılması arkadaşlar yönetimle alakalı bir durum olduğu için cumhuriyetçilik. Türk parasını koruma kanunu arkadaşlar. Bakın belli bir millete ait olan paradan bahsettiği için milliyetçilik diyoruz. Şapka kanunu arkadaşlar halkçılık ilkesiyle ilişkilidir. Maden tetkik aramanın kurulması arkadaşlar devletçilik ilkesiyle ilişkilidir. Kılık kıyafet değişikliği aynı şekilde halkçılık ilkesiyle ilişkilidir. Yani zorladığımız zaman laikliğe de giriyor arkadaşlar. Çünkü kılık kıyafette dinsel kıyafetlerin yasaklanması söz konusu olduğundan dolayı aynı zamanda laiklik ilkesiyle de ilgilidir diyebiliriz. Evet, saltanatın kaldırılması arkadaşlar cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgili, çünkü yönetimle alakalı. Aynı zamanda saltanatın dini yönünde olduğundan dolayı arkadaşlar laiklik ilkesiyle ilişkilidir. Yeni Türk harflerin kabul edilmesi, bakın yeni Türk harfleri dediği için milliyetçilik diyoruz. Aynı zamanda halkın çoğunun okuma yazma öğrenmeye başlamasından dolayı halkçılık ve aynı zamanda Arap alfabesini ortadan kaldırdığından dolayı da laiklik ilkesi ilgilidir. Aşar vergisinin kaldırılmasına baktığımız zaman arkadaşlar toplumun bir kesiminden alınan bir vergiydi. Ondan dolayı haksızlığa sebep oluyordu. Bu ayrıcalığın da kaldırılmasından dolayı arkadaşlar nedir? Daha doğrusu adaletsizliğin diyelim. Ortadan kaldırılmasından dolayı halkçı ilkesi gerçekleşmiş oluyor. Karabük Demir Çelik Fabrikası arkadaşlar devletçilik ilkesiyle ilgilidir. Evet, devam ediyoruz. Tevhid-i Tedrisat Kanunu arkadaşlar. Bu da nedir? Tevhid, birlik demek arkadaşlar. Tedrisat, eğitim, öğretim. Yani eğitim, öğretimin birleştirilmesi.
Burada şöyle bir durum var. Bütün eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı'na, hangi Milli Eğitim Bakanlığı'na? Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandığı için milliyetçilik ilkesi ilgilidir. Aynı zamanda bu kanun uygulanırken medreseler de kaldırıldığından dolayı arkadaşlar laiklik ilkesiyle de ilgilidir diyoruz. Yeni Türk Devleti'nin kurulması, bakın Yeni Türk Devleti'nden bahsettiği için milliyetçilik diyoruz. Eğitimde fırsat eşitliği sevgili gençler halkçılığa girer. Sümerbank'ın kurulması devletçiliktir. Evet, Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'nun kurulması arkadaşlar, bakın belli bir millete ait olan tarih ve dilden bahsettiğinden dolayı milliyetçilik. Egemenliği ilahi kaynakları, bakın dinle alakalı bir durum arkadaşlar değil, milletin iradesine dayandırır laiklik. Yabancı okulların ayrıcalıklarına son verip Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması milliyetçilik. İlk öğretimin zorunlu hale gelmesi arkadaşlar. Okula gitmeyenlerin de okula başlamasından dolayı halkçılık, ayrıcalık giderilmiş oluyor. Faiz oranlarının devlet tarafından belirlenmesi devletçilik. Kılık kıyafet kanunun kabulü arkadaşlar. Bakın az önce bahsettiğim mesele. Peçe ve çarşaf giyilmesi. Direkt ben bundan bahsediyorsa zaten laiklik diyoruz. Tamam mı? Sosyal hizmet kurumları ve sağlık örgütlerinin kurulması arkadaşlar. Bakın çocuk esirgeme kurumu, devlet hastanelerinin açılması, dispanserlerin açılması, Kızılay'ın güçlendirilmesi, bunların hepsi arkadaşlar halkçılık ilkesiyle ilgilidir diyoruz. Evet, devam edelim arkadaşlar. Türk Medeni Kanun kabulünden sonra. Evet, Ceza Kanunu biz İtalya'dan almışız. Doğrudur. Ticaret Kanunu Almanya'dan almışız. Bu da doğrudur. Borçlar Kanunu ise arkadaşlar İngiltere değil İsviçre'den almışız. İsviçre, unutmayın. Hem Medeni Kanunu hem de Borçlar Kanunu biz kimden almışız? İsviçre'den almışız. Evet, rejim karşıtlarının saltanat ve halifeliği tekrar kurmak istemeleri arkadaşlar. Bakın rejim karşıtları diyor. İngilizlerin Musul meselesini istedikleri gibi çözmek istemeleri. Bakın Musul meselesinden dolayı çıkan isyandan bahsediyor arkadaşlar. Olaydan bahsediyor. Dolayısıyla bu Şeyh Said isyanıdır diyoruz ki bundan dolayı da biz ne yapıyoruz? Musul'u kaybediyoruz maalesef. Mustafa Kemal Paşa 1910'da Fransa'da düzenlenen nokta noktaya katılmıştır. Ve burada bir konuşma yapmıştır. Bu konuşması sonrasında bir Alman komutan şu kafanızdaki fes olmasa düşünceleriniz ne kadar güzel demiştir. Boşluğa gelecek doğru bilgi ne olmalıdır arkadaşlar? Pikardiya manevralarına katılmıştır Mustafa Kemal Atatürk. Tamam mı? Fransa'da düzenlenen. Aynı zamanda ikinci soruya bakalım. Bu olaydan sonra bu olay onda hangi inkılabı gerçekleştirme fikrini oluşturmuştur? Arkadaşlar bakın festen bahsediyor. Kafanızdaki fes olmasa düşünceleriniz ne kadar güzel. Dolayısıyla ne olacak? Şapka kanunu olmuş olacak. Tamam mı?
Evet, geçelim hemen diğer sorularımıza. Yukarıdaki durumlar hangi inkılabın gerçekleştirilmesine zemin hazırlamıştır diyor. Peki Osmanlı zamanında kalan tüm nişan ve rütbeleri taşımak yasaklandı. Vergi, miras gibi işlemlerin daha düzenli yürümesi sağlandı. Toplum yaşayışı çağdaş bir nitelik kazandı. Resmi yazışmaların gereksiz yere uzamasına yol açıyordu. Bu önlendi. Lakap ve memleketten dolayı adam kayırmalar veya ayrımcılıklar yapılıyordu. Bunun önüne geçildi arkadaşlar. Bahsedilen yenilik, inkılap soyadı kanunudur sevgili gençler. Özellikle mesela bir örnek verecek olursak bir köyde atıyorum belki 10 tane Ahmetoğlu Mehmet var mesela. Veya işte bir kazada, nahiyede belki 100 tane bu şekilde var arkadaşlar. Dolayısıyla resmi yazışmalarda çok ciddi karışıklıklar oluyor vergide, mirasta. Bunlar en azından bu sıkıntılar giderilmiş oldu bu inkılap ile. Evet, Mustafa Kemal Atatürk'e, yani Mustafa Kemal'e daha doğrusu Atatürk soyadını veren kurum hangisidir arkadaşlar? Tabii ki de Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bazen şeyde çıkıyor arkadaşlar. Bu sokak röportajlarında Atatürk'ün soyadı nedir diye böyle sorular yöneltebiliyorlar halka ve çoğu insan düşünüyor acaba nedir diye. Peki soyadı kanunu Mustafa Kemal'in hangi ilkesiyle ilişkilidir? Arkadaşlar halkçılık ilkesiyle ilişkilidir diyoruz. Tamam mı? Bakalım. Hangisi birinci 5 yıllık kalkınma planı çerçevesinde gerçekleştirilmemiştir? Birinci 5 yıllık kalkınma planı 1933 ve 1938 yılları arasında gerçekleştirilmiştir. Bakıyoruz, Sümerbank'ın kurulması. Evet var. Mesela Sümerbank var. Denizbank var. Ondan sonra arkadaşlar Etibank var arkadaşlar. Bunlar birinci 5 yıllık kalkınma planı çerçevesinde yapılmış. Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nün kurulması. Evet, bu da doğru. Etibank zaten burada varmış. Evet, Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın kurulması arkadaşlar ikinci 5 yıllık kalkınma planı çerçevesinde atılan bir adımdır diyoruz. Evet, şimdi ise sevgili gençler hangi inkılabın hangi alanda yapıldığından bahsedeceğiz. Şimdi daha öncesinde inkılapla ilişkilendiriyorduk. Şimdi arkadaşlar hangi alanda yapıldığından bahsetmiş olacağız. Saltanatın kaldırılması arkadaşlar siyasi bir inkılaptır. Türk Medeni Kanunu arkadaşlar. Türk Medeni Kanunu. Evet, hukuk alanında arkadaşlar aynı zamanda en önemlisi toplumsal alanda yapılan bir inkılaptır. Tevhid-i Tedrisat Kanunu arkadaşlar, eğitim ve kültür, harf inkılabı eğitim ve kültür, şapka inkılabı ve kıyafette yapılan değişiklikler tamamen toplumsal arkadaşlar. Türkiye iktisat, bakın iktisat ekonomi demek arkadaşlar zaten. Ekonomiyle ilgili bir çalışma.
Ankara'nın başkent yapılması siyasidir. Türk Tarih Kurumu, eğitim ve kültür. Tekke, türbe ve zaviyeler arkadaşlar toplumsal alanda yapılmış. Teşviki sanayi arkadaşlar ekonomi ile ilgilidir. Cumhuriyetin ilan edilmesi siyasi alanda atılan bir adımdır. Türk Dil Kurumu'nun kurulması eğitim ve kültür diyoruz. Evet, takvim, saat ve ölçülerde yapılan değişiklikler, toplumsal alanda yapılan inkılaplar. Bunların hepsi aynı zamanda arkadaşlar inkılapçılık ilkesiyle de ilişkilidir diyoruz. Aşar vergisinin kaldırılması arkadaşlar ekonomik alanda atılan bir adımdır. Yüksek Ziraat Enstitüsü'nün kurulması arkadaşlar yine ekonomiyle ilgilidir. Soyadı kanunu toplumsal alanda atılan bir adımdır sevgili gençler, toplumsal. Halifeliğin kaldırılması arkadaşlar. Halifelikle alakalı baktığım zaman siyasi alanda atılan bir adımdır diyoruz. Evet, Atatürk Orman Çiftliği'nin kurulması arkadaşlar ekonomiyle ilgilidir. Hıfzı Sıha Müessesesi arkadaşlar, herkes bir defa söylesin bakalım. Hıfzı Sıha Müessesesi, bakalım kim söyleyebiliyor. Bakalım, bu arkadaşlar sağlık alanda yapılan bir inkılaptır. Kabotaj kanunu arkadaşlar ekonomiyle ilişkilidir demiştik. Hatta milliyetçi ilkesiyle ilgili demiştik. Evet, anayasaların hepsi arkadaşlar bakın hukuki alanda atılan adımlardandır. İstanbul Üniversitesi'nin kurulması, eğitim ve kültür, Türk kadına verilen haklar toplumsal alandaki bir adımdır diyoruz. Evet, şimdi soru cevaplarımıza gelmiş olduk. Şeyh Said isyanını bastırmak için hangi kanun çıkarılmıştır arkadaşlar? Takriri Sükun Kanunu çıkarılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nde aile ve toplum hayatında kadın erkek eşitliğini sağlayan kanunun adı nedir arkadaşlar? Bakın, kadın erkek eşitliği dediği için medeni kanun diyeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti'nde rejime karşı çıkan ilk isyan, rejim, yönetime karşı arkadaşlar. Dolayısıyla Şeyh Said isyanı diyoruz. Bir devletin kendi limanları arasında yolcu ve yük taşıma hakkına sahip olmasına kabotaj denir arkadaşlar. Türkiye kıyılarında deniz taşımacılığı, limanlar arasında yolcu ve yük taşıma hakkının 1 Temmuz 1926 yılında sadece Türk gemicilerine verilmesi kabotaj kanunuyla olmuştur sevgili gençler. Milliyetçilik ilkesiyle ilgili demiştik. Mustafa Kemal hangi olaydan sonra benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır, fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır? Arkadaşlar İzmir suikastinden sonra söylemiştir. Mustafa Kemal'in 15 Ekim 1927 tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayında 6 gün boyunca yaptığı konuşmaya ne denir? Nutuk değil mi arkadaşlar? Diğer ismi Demeç. Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk adlı eseri kaç aşamadan oluşur? 3 tane aşamamız var sevgili gençler.
Birinci aşamamız arkadaşlar bakın Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışından başlar. 19 Mayıs 1919. Peki ne zamana kadar? 23 Nisan 1920 yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasına kadar. Yani şunu söylerse desek ki işte Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Sivas Kongresi, Erzurum Kongresi gibi gelişmeler Nutuk'un hangi aşamasına yer alır? Tabii ki birinci aşamasına yer alır. Nutuk'un ikinci aşaması bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından 23 Nisan 1920'den ne zamana kadar? Cumhuriyet'in ilanına kadar. Yani 29 Ekim'e kadar. Saltanatın kaldırılması mesela arkadaşlar buraya girer. Lozan Barış Görüşmeleri buraya girer. Peki. Nutuk'un üçüncü aşaması arkadaşlar Cumhuriyet'in ilanından başlar. 1927 yılına kadar devam eder. Demek ki Nutuk genel manada 1920 ile 1919 ile 1927 yıllar arasını kapsıyor diyoruz. Devam edelim soru cevaplarımıza. Atatürk Nutuk adlı eserini hangi konu ile bitirmiştir? Tabii ki gençliğe hitabe ile bitirmiştir sevgili gençler. 1 Ocak 1929 tarihinde açılan ve 16-45 yaş arasındaki vatandaşlara okuma yazma öğreten kurslara verilen isim Millet Mektepleri arkadaşlar. Bu sayede okuma yazma artmıştır. Evet, Cumhuriyet rejimi ve inkılap karşıtlarının İzmir'in Menemen ilçesinde çıkardığı ayaklanmaların genel ayaklanmanın adı nedir diye sormuşuz. Arkadaşlar Kubilay olayı, diğer ismi Menemen olayıdır. Efendiler ve ey millet, biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler ve meczuplar memleketi değildir. Arkadaşlar şeyhler, dervişler ve müritler nerede vardır? Tekke ve zaviyelerde. Bu sözü tekke ve zaviyelerin kapatılması sırasında söylemiştir. Kadınlara verilen siyasi haklar önemlidir. Gelme ihtimali vardır arkadaşlar. 1930'dan itibaren belediye seçimlerine katılma, daha sonra muhtarlık seçimlerine katılma, en sonunda vekil olma hakkı verilmiştir kendilerine. Milletvekili seçme ve seçilme. Bakın belediye, muhtarlık, vekillik BMV olarak kodlayabilirsiniz. 1981'de kurulan aşı evi kapatılarak yerine hangi kurum açılmıştır arkadaşlar? Bakın aşı evi kapatılmış, yerine Refik Saydam Hıfzı Sıha Müessesesi açılmıştır diyorum. Bakalım bu sözü söyleyebilecek misiniz kelimeyi? Mustafa Kemal tarafından Türkiye Kızılay Cemiyeti olarak değiştirilen Kızılay'ın önceki adı Hilali Ahmer. Ahmer kırmızı, kızıl demek arkadaşlar. Hilal de ay. Türkçe'ye çevrilmiş Kızıl Ay denmiştir. Sanayileşme için gerekli olan bilgi, teknoloji, yetişmiş eleman ve sermaye yeterli olmadığı için hangi kanundan istenilen sonuç alınamamıştır? Teşviki Sanayi Kanunu arkadaşlar. Bundan dolayı zaten devletçilik ilkesi devreye girmiştir diyoruz. Birinci 5 yıllık kalkınma planı hangi yıllar arasında uygulanmıştır? 33 ve 38 yıllar arasında. İkinci 5 yıllık kalkınma planı arkadaşlar 38'den sonra başlamış ama İkinci Dünya Savaşı çıktığından dolayı yarıda kalmıştır.
Evet, köylünün bilgi ve tecrübesini arttırmak ve modern tarım yöntemleri uygulamak için hangi adım atılmıştır? Atatürk Orman Çiftliği, diğer ismiyle Gazi Orman Çiftliği arkadaşlar kurulmuştur diyoruz. Modern tarım yöntemlerinin öğretilmesi ve uygulanması için hangi okullar açılmıştır? Ziraat okulları. Dünyada her şey için, medeniyet için, hayat için en hakiki yol gösterici yani mürşit neymiş? İlimdir, fendir demiş. Atatürk'ün yukarıdaki sözü hangi inkılabı gerçekleştirdiği sırada söylemiştir? İstanbul Üniversitesi'ni açtığı sırada söylemiştir. Berlin Olimpiyat oyunlarına katılarak güreş dalında altın madalya kazanan sporcumuz Yaşar Erkan'dır. Osmanlı Devleti'nde açılan ilk ve tek, yani son üniversitenin adı Darülfünun'dur. Darül kapı demek, Funun ilim demek arkadaşlar. İlim kapısı anlamına geliyor sevgili gençler. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nde Darülfünun'un binasında açılan ve günümüzde hala varlığını devam ettiren üniversitenin ismi İstanbul Üniversitesi'dir diyoruz. Mustafa Kemal Atatürk Türkiye'deki eğitim seviyesini yükseltmek adına çalışmalarda bulunması için İsviçreli hangi bilim adamını Türkiye'ye davet etmiştir? Arkadaşlar Malça adındaki adamı davet etmiştir. Gelmiştir. Ülkemizde çeşitli araştırmalar yapmıştır. Mustafa Kemal'e bir rapor sunmuştur. Ve bu rapor neticesinde de işte yurtlar açılmış, sosyal tesisler arkadaşlar geliştirilmiş, arttırılmış, işte sınav sistemleri getirilmiştir diyoruz. Atatürk'ün direktifleri ile Türk sporcuları ilk defa hangi uluslararası organizasyona katılmıştır? 1924 Paris Olimpiyat Oyunlarına katılmışlardır diyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sürçülisan ettiysek af ola. Yazılarınızda size şimdiden başarılar diliyorum. Destek olmak adına kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz arkadaşlar bizleri mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.